Merhaba yarışsever arkadaşlar. 13 Ocak Bursa Altılısı'yla karşınızdayım. 8 koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizlere yardımcı olabilirim. Arkadaşlar, 8 koşulu bir program bizleri bekliyor. Bahis oynamak isteyen arkadaşlar için birinci koşuda 1 numaralı Toros Dağı'nı tutuyorum arkadaşlar. İkinci koşuda da Maiden'dan gösterişli bir şekilde çıkan 2 numaralı First Smile bence kazanmaya yakın arkadaşlar. Sizler kendinize göre değerlendirirsiniz. Gelelim 3. koşuya, 14.30'da start alıyor. Handikap 14 bir yarış, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar, bugün hava bayağı yağmurlu. O yüzden çime yakın safkanlar bugün daha etkili koşabilir. Bilginiz olsun. Ben altının ilk ayağında 6 numaralı Wild King'i birinci at olarak tutuyorum. Bugün bayağı sürpriz. İkinci atım 5 numaralı Bakery. Bu safkan Onur Atmaca ile bugün etkili koşmasını bekliyorum. Favori koşuyor arkadaşlar zaten. 4 numaralı Cape Town Murat Gündüzeli ile. Arkadaşlar, ben bu 3 safkan bugün biraz daha şanslı görüyorum. Daha sonra 3 numaralı Pets of Victory, 2 numaralı Gaudi, 1 numaralı Senior Deniz şeklinde sıralıyorum. Neden diyeceksiniz? Şöyle arkadaşlar, kafayı kalabalık tutuyorum. Çünkü arka tarafları biraz zayıf geçeceğim. O yüzden kafada yatmak istemiyorum. Çünkü denk safkanlar bir arada arkadaşlar. Gelelim dördüncü koşuya. Maiden bir yarış 1300 metre kum. Arkadaşlar, burada normal şartlarda 8 numaralı Wild Bill 1400, 1200 kum 14 yarışıyla normalde günün bankosu olarak önerilebilir. Bu safkan tek yazılabilir arkadaşlar. Eğer ki Maiden yarış tek yazmak istemiyorum derseniz 4 numaralı King of Trap hayatının ilk yarışına çıkacak ama mükemmel çalışmaları var. Dikkat edin. Çok güçlü bir orijini var. Bu safkan burada ilk yarışını kazanabilir arkadaşlar. Daha sonra da 3 numaralı Freşker Mustafa Çiçek'le bu safkan etkili bir yarış gelebilir. Bu üç safkanın dışına çıkacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Bu üç safkan arasında geçmesini bekliyorum. Siz kendinize göre değerlendirirsiniz arkadaşlar. Ben şablonumu veriyorum. Kendi tuttuğunuz atları da ekleyerek oynayabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar ufak şablon vermeye çalışacağım arkadaşlar. 5. koşu 15.30'da kısa vade 6 yarış 2000 metre kum. Arkadaşlar, zor bir yarış. Normal şartlarda gerçekten Burada denk safkanlar diyebilirim. 2 numaralı Dark Home gruptan bir adım önde. Ufak kuponlara tek daha yazılabilir. Ancak ben yanına at olarak burada ilk atım 6 numaralı Wilchoff, 7 numaralı Maximana. Özellikle bu safkan çok kalite bir safkan. Yeni yeni kendini buluyor. Daha sonra 4 numaralı Gaddara ve 1 numara Başpele olur diyorum arkadaşlar. Pistin hafifliğiyle 5 numaralı Trey Fountain'da çıktığı gibi bitirmeyi deneyecektir arkadaşlar. Ben sıralamamı bu şekilde veriyorum. Sizler tuttuğunuz şekilde değerlendirirsiniz arkadaşlar. Gelelim 6. koşuya. 15 handikap 4 yaş Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada Arap yarışı bir numaralı Altın Kuruş ilgilileri yarış seçerek koşuyor benim anladığım kadarıyla. Gerçekten başarılılar. Son 3 yarışı da 15 handikap. Gerçekten güzel yani. En azından atlarını hazırlaya hazırlaya kazana kazana gidiyorlar arkadaşlar. Güzel bir yöntem. Bence grup yine uygun. 1 numaralı Altın Kuruş'a en ciddi rakibi 3 numaralı Aksisa'da olur diye düşünüyorum. Bu safkanın. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Ben 1-3 çok gruptan ayrılır diye düşünüyorum. Yalnız 3 numara %2 oynanmış ve bayağı sürpriz gözüküyor. Sonlardaki atlardan arkadaşlar. Bence bu safkan bugün iyi koşar. Dikkat edin. Yeriniz varsa yazın. 1 numara tek atılabilir ama ben 1-3 geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim 7. koşuya. 16.30'da start alıyor. Maiden bir yarış. Bu Maiden arkadaşlar burada yine sizlere 3 at önereceğim. İlk atım açık yarışlarda, kısa vade yarışlarda tabelası olan 3 numaralı El Camino bugün meydana elveda edebilir. Nedense bir türlü kazanamıyor ama bugün pistin hafifliğiyle bugün meydandan çıkabilir arkadaşlar. İkinci atım 8 numaralı Canacano. Bugün etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Son yarışında üçüncü olsa da bir önceki yarışında ikinci. Bugün daha etkili koşacaklar arkadaşlar. Daha sonra da 5 numaralı Greyhound şeklinde tutuyorum. Bu üç safkan çalışmalarda gruptan bir adım önde gözüküyor. Yalnız bu üç safkanın dışında sizlere bir at daha önerecek olursam 2 numaralı Dragon Heart bugün Kurtel safkanı ve güçlü bir orijini var. Dikkat edin arkadaşlar. Yeriniz varsa bu safkana da bir çarpı atın. 3, 8 ve 5 numara önceliklerim. Daha sonra 2 numara. Maiden yarışlar bu ara patlıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bu son maidenlar biraz tehlikeli. Dikkat edin. Gelelim 8. koşuya.
Şartlı 3 bir yarış. 5 ve yukarı Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar burada Boraltan gruptan çok farklı bir at. Ancak bu safkanın uzunu eksik arkadaşlar. Uzun mesafede bu safkan biraz eksik koşuyor. Dikkat edin. Yanında at yok. Ufak oynayanlar için ve risk sevenler için tek olabilir. 8 numaralı Boraltan grubun uygunluğuyla normal şartlarda kazanmaya çok yakın. Ancak ben yanına at olarak 2 numaralı Calibetay bu safkanın uzunluğunda etkili koşmasını bekliyorum. Daha sonra 3 numaralı Şerife abla mükemmel çalışmaları var. Yani bugün yarışı bombayı bu safkandan bekliyorum. 4 numaralı Aynira benim yine sürpriz beklediğim diğer safkanlardan bir tanesi. Ve bir türlü kazanamayan Halit yavrusu 10 numaralı Ferhal arkadaşlar. Bu safkan takibimde, bir türlü bu safkanı potaya atamadık. Bu safkana dikkat edin arkadaşlar. Ben bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Daha sonra eğer ki son ayakta büyük şablon oynamak isteyen arkadaşlar için 1 numaralı Fatih'in Gülü, 5 numaralı Bankers ve 7 numaralı Alesta'yı da kuponlarınızda bulundurun derim arkadaşlar. Aşağıdan atarsanız da 11 numaralı Gonca. Ben genelde son ayaklara fazla atları yazıyorum. Çünkü benim son ayakta çok kuponlarım yatmıştır arkadaşlar. Büyük altınlarım yatmıştır. O yüzden gözüm korkuyor. Elimden geldiği kadar son ayakları kalabalık tutuyorum. Sizler kendinize göre değerlendirirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bugün umarım sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar.